Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en azından bir emoji bırak yorum kampanyamıza katılıp destek olmuş ve olacak olan bütün arkadaşlara tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Koç burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. Şimdi şu melek kartımızdan başlayalım bakalım. Koç burcu. Önümüzdeki günler için ilk kartınıza bakacak olursak arkadaşlar, ışığı yarat diye bir ne denir ona, tavsiyeyle gelmiş görünüyor. Şimdi özellikle burada duygu ve düşüncelerine dikkat etmen konusunda bir fayda görüyor kartlar arkadaşlar. Melekler bu konuda seni uyarıyor. Eğer düşüncelerin, duyguların ışığı yansıtırsa bunu bir şekilde kendi dünyanda yaşaman an meselesi diyor. Yani burada karamsarlıktan, kötümser düşüncelerden, hep bardağın boş tarafına bakan bir enerjiden ziyade pozitif düşüncenin bir şekilde sana önümüzdeki günlerde güzel etkiler getireceğini düşünüyor, söylüyor kartlar sevgili arkadaşlar. Hemen buna kart seçelim. Koç burcu. Büyük Arkana Kader Çarkı'yla beraber önümüzdeki günlerde hayatında pozitif manada iyiye doğru, güzele doğru çok güzel gelişmeler yaşanacak diyor sevgili arkadaşlar. Bir tek burada üstüne düşen, belki de bu zamana kadar zaten üstüne düşeni yaptın. O yüzden bu saatten sonra yapman gereken daha pozitif bakmak, daha yapıcı bir enerjiyle yaklaşmak. Böyle yaklaştığın takdirde güzel gelişmeler seni bekliyor diyor önümüzdeki günlerde. Yani şu anda hiç karamsarlığa kapılmanın vesairenin bir lüzumu yok diyor sevgili arkadaşlar. Hemen Kiper'den seçelim.
Salon kartıyla beraber bu daha çok evi ya da işte bir mekanın bekleme salonu olarak da düşünebilirsiniz. Yani bir iş başvurusu yaparsınız ve ne olur arkadaşlar? Orada sizi belli bir yerde bekletirler. Ama daha çok ben bunun evle ilgili bir enerji olduğunu düşünüyorum. Haneyi ilgilendiren bir enerji olduğunu düşünüyorum ama bir şeyleri de aynı zamanda beklemekle ilgili bir enerji olduğunu düşünüyorum. Bu konuda önümüzdeki günlerde pozitif manada çok güzel değişimler, dönüşümler ve gelişmeler seni bekliyor diyor sevgili arkadaşlar. Pozitif düşünceyle beraber ve burada da salon kartı bakın sanki dünya kartında olduğu gibi 21 ile resmedilmiş. Dolayısıyla hem dünya kartı hem de bir noktada büyük arkana kader çarkının yan yana geldiğini bir noktada söyleyebiliriz arkadaşlar. Güzel gelişmeler, evi haneyi ilgilendiren ya da beklediğin bir durumla ilgili güzel gelişmeler seni bekliyor diyor önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları. İkinci karta bakacak olursak, İnanmak kartıyla beraber inancının peşinden koşmak. Olacağına inanıyorum, biliyorum. Hani şey derler ya, aldım kabul ettim, hani evrene gönderdim enerji, öyle deriz ya arkadaşlar enerji çalışmalarında vesaire. Çünkü bir şeyin olacağına gerçekten inanırsınız. O olmuş gibi yaşarsınız ve hissedersiniz. Böyle bir şeyleri yapabileceğinize ya da değiştirebileceğinize dair bir inanç özellikle önümüzdeki günlerde hayatınızda önemli bir etkiye sahip olacak gibi. Tılsım dörtlüsü kartıyla bu kapalı olan bir enerjiye dair olabilir. Kapalı bir enerjiyi değişimiyle ilgili inançlı yaklaşımınız. Yani örnek veriyorum, ulaşmak istediğiniz bir enerji, bir kısmet var, bir nimet var orada ama enerji kapalı. İşte buna dair duyduğunuz inançla birlikte bir şekilde kapalı kapıları açabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Evet ve güzel bir haber alacaksınız. Sizi çok memnun eden, çok hoşnut eden güzel bir gelişmenin haberini alacaksınız. İnancınızla birlikte şu kapalı enerjiye dair sevgili arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Örnek vereyim. Bir yere girmek istiyorsunuz ama bir türlü aramıyorlar, değil mi? Ama siz diyorsunuz ki arayacaklar beni, inanıyorum, işte vazgeçmiyorum vesaire diye bir enerjiyle yaklaşıyorsunuz. İşte önümüzdeki günlerde buna dair evet Koç burcu gelebilirsin şeklinde bir şekilde sizi mutlu edecek bir gelişmeyle, bir haberle karşılaşacak gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Güzel. Üçüncü sıraya bakalım.
Bir şeylere önderlik etmen, liderlik etmen söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Örnek veriyorum, bir iş yerinde patron diyebilir ki sen şey yap, sen başa geç, sen şu konuma gel, sen bu pozisyona gel diyor olabileceği gibi arkadaşlar. Kiminiz için de hayatınızın herhangi bir alanında ya Koç burcu, hani sen bir şeyler yap, atıyorum biz işin içinden çıkamıyoruz gibi bir şeylere ön ayak olman gerekebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Yol gösterici olabilirsin. Kılıç üçlüsü kartıyla bu kalp kırıklığına dair bir enerji, birinin yaşadığı bir hayal kırıklığını kurtarmak adına olabileceği gibi arkadaşlar, kendi iç dünyamızda yaşadığımız hayal kırıklığının iplerini ele almak, kendimizle ilgili, hayatımızla ilgili sorumluluğu ele almak yolunda da olabilir. Bakalım. Burada hayatında açıkçası önem farz eden, baş bir enerjiye sahip olan, baş köşe bir enerjiye sahip olan ya da öyle söyleyeyim ya da önemli bir konuma sahip bir kişiyle ilgili yaşadığın hayal kırıklığına dair gibi bir enerji gibi gözüküyor. Aran biriyle bozuk olabilir. Arada bir kalp kırıklığı durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Fakat burada sanki sen biraz önümüzdeki günlerde bu konuda bir şeyler yapmak adına daha inisiyatif alan, daha önderlik eden bir pozisyonda olacak gibi gözüküyorsun sevgili Koç burçları. Yani atıyorum karşılıklı birbirinizi kırdığınız biriyle ilgili adım atabilirsin. Ya da seni hayal kırıklığına uğratmış bu kişiyle ilgili hiç bu zamana kadar yapmadığın liderliği yapabilirsin. Ne bileyim, duygularını söyleyebilirsin. Kafandan geçen kızgınlıklarını, kırgınlıklarını söyleyebilirsin. Düzeltmenin yollarını belki de öne çıkarabilirsin. Burada önemli olan nokta bir kişi var. Bu kişiyle ilgili yaşanmış bir hayal kırıklığı var ve bununla ilgili artık inisiyatifi ele almanız ve öne çıkmanız gibi bir enerji var sevgili Koç burçları. Şimdi önümüzdeki günlerde bir takım seçeneklerinizi araştırmak durumunda kalacağınız, hani dersinizi iyi çalışmak deriz ya, böyle bir durum içerisinde kalacağınız bir enerji olabilir arkadaşlar. Yani o mu daha cazip, bu mu daha cazip, bu mu bana daha çok çıkar getirir, şu mu bana daha çok çıkar getirir şeklinde bir şeylerin araştırması ve karar vermeye çalışmak süreci içerisinde olabilirsiniz.
O iki tane geldi. Tılsım yedilisi kartıyla kupa ası kartı var arkadaşlar. Burada bir süreden beri beklediğiniz fakat duygusal bir bağ hissettiğiniz bir enerjiyle ilgili gibi gözüküyor. Hani olmasını sanki çok istediğiniz, başlamasını istediğiniz, çok istediğiniz bir durumla ilgili gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, özellikle biraz sıkıntılı bir süreçle ilgili olabilir. Bu bekleme süreci, bakın ikisinin de başı öne eğik vaziyette arkadaşlar. Fakat burada sizi sıkıntıya sokmuş ya da ne bileyim canınızı sıkan, moralinizi sıkan durum her neyse bununla beklediğiniz, belki de tedirgin bir bekleyiş içerisinde olduğunuz bir enerji arkadaşlar. Bununla ilgili dersinizi iyi çalışmanız, araştırmanızı iyi yapmanız, seçenekleriniz, yani ne yapabilirim? Tamam, bu durumda hissediyorum kendimi ama ne yapabilirim diye daha geniş bir perspektiften bakmanızla birlikte istediğiniz ve beklediğiniz sonuca, duygusal tatmin sürecine ulaşacağınızı düşünüyorum sevgili Koç burçları. Ama burada dediğim gibi bu zamana kadar belki de göremediğiniz seçeneklerinizi göreceksiniz. Göremediğiniz çıkış yollarını göreceksiniz. Ya da gördüğünüz ama açık olmadığınız fikirlere açık olacaksınız ve şu enerjiden kupası kartıyla kurtulacaksınız. Ama yani şu an içinki enerjinizi söyleyeyim bir tavsiye niteliğinde. Atıyorum tek bir çarem var, o da şu. Değil. Bir sürü çareniz olabilir, bir sürü çıkış yolunuz olabilir. Önemli olan bunlarla ilgili gözü açmak sevgili arkadaşlar. Geçmişle ilgili barışmak, şifalanmakla ilgili konular gündeme gelecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Geçmişten kafaya taktığınız bir konu olabilir. Geçmişte biriyle olan ilişkinize dair bir enerji olabilir. Sanki böyle bir kendi iç dünyanızdaki bir meselesi bu. Kendinizi iyileşeceğiniz, şifa bulacağınız, dengeleneceğiniz bir süreç olabilmekle birlikte aranızın bozuk olduğu biriyle iyileşmeye yönelik durumlar gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Tılsım altılısı kartıyla karşılıklı istenen bir süreç gibi gözüküyor bu. Karşılıklı beklenilen bir süreç gibi gözüküyor. Karşılıklı bir af, af dileme, bağışlama gibi bir durum yaşanabilir biriyle aranızda sevgili Koç burçları. Karşılıklı adımlar, özveri, uzlaşı gibi bir enerji. Evet. Şimdi bu kişi özellikle bu arada size gelebilir karşı taraftan. Birbirinizi stokladığınız biri olabilir. Gizliden gizliye gözlemlediğiniz, gözünüzün birbirinizin üstünde olduğu bir kişi olabilir arkadaşlar bu. Ama dediğim gibi geçmişe dair bu konuyu önümüzdeki günlerde şifalandırıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Son karta da bakalım.
Işığa git. Şimdi bir konuya dair çok fazlasıyla bir nevi kılıç dokusu enerjisi içerisinde olabilirsin sevgili Koç burçları. Yani karanlık içerisinde kendini hissediyor olabilirsin. Biraz sıkışmış, biraz eli kolu bağlı, hatta belki de kabuslar gören ya da ne bileyim kötü hayallere kendini kaptıran bir pozisyonun olabilir. Tılsım Prensi kartıyla beraber bu durum her neyle ilgiliyse önümüzdeki günlerde buna pratik bir çözüm, bir çıkış yolu bulabilirsin. Tünelin ucundaki ışığı görebilirsin sevgili Koç burçları. Ve bu açıkçası biraz sinsi enerjiler, biraz gizli saklı enerjiler, biraz entrikalarla ilgili bir durum. Biri ya da birileri seni böyle bir sürecin içine çekmeye de çalışıyor olabilir bu arada. Ya da kendi korkularından dolayı belli bir şeyle ilgili sorumluluk almaktan kendinin kaçındığı bir süreç olabilir. Ama her halükarda ister dışarıdan böyle bir enerji algıla, istersen kendi iç dünyandan böyle bir enerji algıla. Buna önümüzdeki günlerde ışığa doğru giderek pratik bir çözüm, çıkış yolu buluyor gibi gözüküyorsun sevgili Koç burçları. Güzel. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.